Merhabalar dostlar. Bugün iki nokta sekiz litre yüz doksan üç beygirlik üç yirmi sekiz B M W aracımızın silindir kapak toplama işlemine başlayacağız inşallah. Aracımızın silindir kapağı aşırı hararetten söküldü ve kontrollerimiz sonucunda silindir kapak contasının yandığı tespit edildi. Silindir kapağımız komple revizyon edildi. Sibopları değişti, sibop lastikleri değişti, yüzeyi taşlandı ve montaja hazır hale getirildi. Şimdi hararet sorununa gelecek olursak bir araç niçin hararet yapar denildiğinde aramamız gereken en büyük sorun soğutma sistemidir. Soğutma sisteminde soğutma sıvısı hiç yoksa veya eksilmişse veya soğutma sistemi üzerindeki münferit parçalar görevini yerine getirmiyorsa, örnek verecek olursak devir daim su pompası, termostat, fan termiği, fan müşürü, elektrikli fan, radyatör veya radyatör hortumları herhangi bir hasar gördüyse aracınız hararet yapar. Şansınız varsa silindir kapağı contası değişimiyle kurtulur. Yok aracı fark etmeyip hararetini devam ederseniz kullanmaya, silindir kapağı yüzeyinde çatlaklara ve silindir kapağınızın komple değişmesine, hatta ve hatta silindir bloğu yüzeyinde yamulmalara, silindir gömleği ve pistonlar üzerinde de çizilmelere sebep olur. Böyle bir durumda da komple motorunuzun revizyon edilmesi gerekir. Bu gibi durumlara maruz kalmamak için sizlere tavsiyemiz en az haftada bir gün aracınızın soğutma sistemi sıvısını komple kontrol edin. Eksilmişse tamamlayın veya altına eğilip bakın. Herhangi bir su kaçağı var mı? Böyle bir durumda erken teşhisle maliyeti çok daha aşağı çekebilirsiniz. yirmi T L'lik bir hortum sizi yirmi bin liralık bir masraftan kurtaracaktır. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.